Merhaba sevgili gençler. Ufka Yolculuk dokuz Lise Kategorisi e, dördüncü deneme sınavıyla birlikteyiz. Kağıdınız kaleminiz hazırsa hemen deneme sınavına başlıyoruz. Birinci soru. Akneden kurtulmak için yukarıdakilerden hangilerini uygulamalıyız? bir. Ciltteki losyon, makyaj malzemelerinin temizlenmesi. iki. Yağlı yiyecekler tüketilmesi. üç. Stresten uzak durulması. dört. Cildin temiz tutulması. beş. Sağlıklı beslenme. A. iki ve üç, B. üç, dört ve beş, C. bir, iki ve dört, D. bir, üç, dört ve beş. İkinci soru. Bireyin bedensel ve ruhsal sınırlarının tehdit edilmesi ve zorlanması sonucu ortaya çıkan, bireyin çevresi ile baş edebilme gücünü tehdit eden gerilim durumuna ne ad verilmektedir? A. Problem, B. Stres, C. Bağımlılık, D. Direnç. Üçüncü soru. Doğru ve sağlıklı nefes alıp vermek, solunumun dolayısıyla sağlıklı yaşamın önemli bir parçasıdır. Aşağıda verilenlerden hangisi doğru solunum alma değildir? A. Ağızdan nefes almak. B. Diyaframı kullanmak. C. Nefes alıp verirken tüm akciğer kapasitesini kullanmak. D. Sağlıklı ve doğru bir postür, duruş edinmek. Dördüncü soru. Aşağıdaki temizlik maddelerinden hangisi doğada tamamen çözünemez ve kullanılması uygun değildir? A. Bor, B. Çamaşır sodası, C. Petrol bazlı deterjanlar, D. Sabun tozu. Beşinci soru. Cansız maddeler ve yüzeyler üzerinde bulunan insanlarda hastalık, hastalık yapıcı mikroorganizmaların bakteri sporları hariç yok edilmesi veya üremelerinin durdurulması işlemine ne denir? A. Sterilizasyon, B. Dezenfeksiyon, C. Enfeksiyon, D. Konsantrasyon. Altıncı soru. Naylon kumaşlardan üretilmiş kıyafetler bazı hastalıklara yol açmaktadırlar. Aşağıdaki hastalıklardan hangisi bunlardan biri değildir? A. Ayak kokusu, B. Ağız kokusu, C. Ter kokusu, D. Deride mantar hastalıkları. Yedinci soru. Kalabalık ortamlarda bulunduktan sonra hangi davranışın yapılmaması gerekir? A. Ellerin en az yirmi saniye su ve sabunla yıkanması. B. yüzde altmış yetmiş alkol içeren solüsyonlar ile ellerin dezenfekte edilmesi. C. Sık temas edilen yüzeylere dokunulmaması. D. Fiziki mesafenin korunmaması.
Sekizinci soru. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasta olan kişileri ziyaret ederdi. Aşağıdakilerden hangi davranışı Peygamberimiz yapmazdı? A. Hastaların hal ve hatırını sorardı. B. Hastaların sıkıntı ve üzüntülerini paylaşırdı. C. Hastalara maddi ve manevi yönden destek olurdu. D. Müslüman olmayan hastaları ziyaret etmezdi. Dokuzuncu soru. Hücrelerdeki serbest radikal olarak adlandırılan hasar yapıcı molekülleri temizleyerek hücre hasarını önlemeye yardımcı olan moleküller aşağıdakilerden hangisidir? A. Yağ, B. Bakteri, C. Antioksidan, D. Kolesterol. Onuncu sorumuz. Sağlıklı beslenmenin de bazı kuralları vardır. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan değildir? A. Besin çeşitliliğinin artırılması. B. Kuru baklagillerin tahıllarla birlikte yenilmesi. C. Yemekte çay, kahve gibi içeceklerin içilmesi. D. Tahin ile, tahin ile pekmezin birlikte tüketilmesi. On birinci soru. Doğadaki tüm bitkiler, meyve, sebze ve diğer gıdaların insanların faydalanması için yaratıldığı ayetlerde ifade edilir. Buna göre aşağıdaki ayetlerden hangisi bunlardan biri değildir? A. Amel defteri sağından verilenler, ne mutlu o sağından verilenlere. B. İnsan aldığı gıdalara bir baksın. Biz yağmuru gökten bol bol yağdırdık. Sonra bu yağmurla bitkiler yetişsin diye toprağı yardık. C. Size ve hayvanlarınıza bir gıda ve fayda olması için yeryüzünde ekinler, üzüm bağları, yeşil bitkiler, zeytinler, hurmalar, iri ve sık ağaçlı bahçeler, meyveler ve çayırlar bitirdik. D. İçmekte olduğunuz suyu hiç düşünmez misiniz? on ikinci sorumuza geldik. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda bahsedilen yiyecek hangisidir? Zamk şeklinde bir tatlıdır. Kokusu balı andırır. Kur'an'da size nokta nokta ve bıldırcın da gönderdik. Size rızık olarak verdiğimiz güzel şeylerden yararlanın. A. Mantar, B. Zencefil, C. Kudret narı, D. Kudret helvası. On üçüncü soru. Sağlıklı olmak için aşağıda verilenlerden hangisini tüketmemeliyiz? A. İşlenmiş gıdalar, B. Yapay gıdalar, C. Temel gıdalar, D. Doğal gıdalar. On dördüncü soru. Çapraz bulaşmayı önlemek için hangi davranış yapılmamalıdır? A. Tüm sebze ve meyveler bol suda yıkanmalıdır. B. Çiğ ve pişmiş besinler ayrı ayrı yerlerde ayrı araç gereçler ile hazırlanmalıdır. C. Çiğ tavuk, et, balıkla temas eden tüm yüzeyler, araç gereçler deterjanla bol sıcak su ile yıkanmalıdır.
D. Dondurucudan çıkarılan besinler tekrar dondurulmalıdır. on beşinci soru. Gıda maddesi satın alırken hangi davranışın yapılması sakıncalıdır? A. Öncelikle katkı maddesi içermeyen doğal gıdalar tercih edilmelidir. B. Salam, sosis, sucuk gibi işlenmiş gıdalar yerine etin kendisi tercih edilmelidir. C. Aynı ürünün farklı markalarından katkı maddesi fazla olan tercih edilmelidir. D. Bireysel tercihlerimize ve inançlarımıza uygun gıdalar tercih edilmelidir. on altıncı soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İçki içmek Müslümanlara yasaklanmıştır. B. Allah'ın verdiği helal ve temiz yiyecekler yenilebilir. C. Etobur beslenen hayvanların yenilmesi helal kılınmıştır. D. <coughs> Pis ve murdar sınıfına giren hayvanlar haram kılınmıştır. on yedinci sorumuz. Aşağıdaki içeceklerin hangisine meyve suyu bulunmamaktadır? A. Meyve aromalı içecekler. B. Meyve nektarı. C. Meyve suyu. D. Meyveli içecekler. on sekizinci soru. Kaliteli bir uyku için aşağıdakilerden hangisinden kaçınılmalıdır? A. Yatmadan önce ağır yemekler yenmemelidir. B. Uyku öncesi uyarıcı nitelikli içecekler içilmemelidir. C. Gürültü gibi olumsuz etkenlerden uzak durulmalıdır. D. Oda çok sıcak olmalıdır. on dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki hadislerden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? A. Evinize girdiğin zaman besmele çekerek kapını kapat. Çünkü şeytan besmele ile kapanan bir kapıyı açamaz. B. Kıyamet gününde hiçbir kul ömrünü ne için tükettiği, ilmi ile ne yaptığı, malını nereden kazanıp nerede harcadığı, bedenini ne uğruna yıprattığı sorulmadıkça bir yere kıpırdayamayacaktır. C. İki nimet vardır ki insanların pek çoğu bunların kıymetini bilmeyerek aldanmaktadır. D. Bir kişi doğduğu günden ihtiyarlayıp vefat ettiği güne kadar Allah rızasını kazanma uğruna yüzüstü yerlerde sürünse, yani her türlü meşakkate katlanarak ibadet, taat ve hizmetlere koştursa, kıyamet günü bu yaptığını çok yetersiz görür, daha fazla yapmış olmayı ister. yirminci ve bu bölümün son sorusu. Önce soruyu okuyoruz. Yaşam kurtarmak amacı ile yukarıda yapılan işlemler aşağıdakilerden hangisidir? Erken kalp akciğer canlandırma, erken elektroşok, şok, kazazedenin güvenli bir alana alınması. A. Temel yaşam desteği. B. Kalp masajı. C. Suni solunum. D. Erken tanı.
Bütün soruları cevapladıysanız şimdi cevap anahtarından cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Yanlış sorularınız varsa da onları mutlaka bir bakın. Sınavda sizin için daha iyi olur. Bir dahaki deneme sınavımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.